Merhaba, şu an etrafınıza bir bakın. Gördüğünüz o kahve markasının logosu, telefonunuzdaki o şık uygulama ikonu, sokaktaki o devasa reklam panosu veya en sevdiğiniz tişörtün üzerindeki baskı. Bunların hepsinin ortak bir noktası var. Hepsi Adobe Illustrator ile vektörlerin gücüyle oluşturuldu. Peki bu tasarımları yapanların doğuştan yetenekli olduğunu mu düşünüyorsunuz? Size bir sır vereyim. Hayır, değiller. Sadece doğru araçları kullanmayı ve tasarımın matematiğini biliyorlar. Ve bu kursta siz de o kulübe katılacaksınız. Merhaba, ismim Mehmet. Yaklaşık dört yıldır grafik tasarım sektöründeyim. Grafik tasarım sektöründe öğrenmiş olduğum en önemli şeylerden birisi şu. Adobe Photoshop üzerinden çeşitli görsellere güzel manipülasyonlar ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Ancak Adobe Illustrator üzerinden bembeyaz bir sayfaya çeşitli özgün tasarımlar ve illüstrasyonlar ve yaratıcı içerikler çıkarabilirsiniz. dört yıllık grafik tasarım sektöründe öğrendiğim en önemli şeylerden birisi ise şu. dört yıl önce yıl iki bin yirmi birdi. Biliyorsunuz ki veya yeni öğreniyorsunuz ki iki bin yirmi yılından sonra Adobe programları çeşitli evrimlere uğradı. iki bin yirmiden önce C S dört, C S beş, C S altı gibi çeşitli serileri olan programın iki bin yirmiden sonra tek düze ve tek bir export şekline büründüğünü görüyoruz. Şimdi sizlere bir avantajdan daha bahsedeceğim. Evrim geçirmiş bir Adobe programlarının üzerine yapay zeka destekli Adobe programları, yani iki bin yirmi üçten beri Generate dediğimiz çeşitli içerikler üreteceğimiz yapay zeka desteği hayatımızda yer edindi. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş ve şu an çekmiş olduğumuz iki bin yirmi altı. Arkadaşlar, yapay zeka gerçekten ilerledi. Ancak grafik tasarımcıların mesleğini hiçbir zaman çalmadı ve bitirmedi. Yapay zekadan destek alıp tasarımına tasarım katanlar kazananlar oldu ve olmaya devam edecek. Diğerleri ise kazanmaya devam edecek ama biraz daha geçmişte kalarak, yani geride kalmış biçimde devam edecek. Bu eğitim setinde Adobe Illustrator'ı sadece hangi tuşun ne işe yaradığı seviyesinde değil, gerçek bir tasarımcının proje akışında nasıl kullandığıyla öğreneceğiz. Sıfırdan başlıyoruz. Daha önce hiç çizim yapmamış olmanızın hiçbir önemi yok. Çünkü Illustrator elle çizim yapamayanların bile kusursuz geometrik formlarla sanat eserleri üretebileceği bir yer. Öncelikle o korkutucu görünen arayüzü ve meşhur Pen Tool parmaklarınızın ucu gibi kullanmayı öğreneceksiniz. Sonrasında ise akılda kalıcı profesyonel logo ve kurumsal kimlik ögeleri, Sosyal medya için dikkat çeken post tasarımları, ölçeklenebilir ikon setleri ve illüstrasyonlar ve baskıya hazır afişler, broşürler, kitap kapakları ve daha fazlası. Sizlerle bunların hepsini teker teker ve hızlı bir şekilde öğreneceğiz. Sadece araçları değil, renk teorisini, tipografiyi, kompozisyon kurallarını ve baskı öncesinde hazırlık süreçlerini de konuşacağız. Yani teknik bilgiyi estetik bakış açısıyla birleştireceğiz. İnternette yüzlerce kaynak olduğunu biliyorum. Ancak bu eğitim setinde sizlere balık vermeyi değil, balık tutmayı öğren- öğretiyor olacağım. Yani bir tasarımcı bakış açısına sahip olacaksınız. Bir müşteri size bana bir logo yap dediğinde Illustrator uygulamasından beyaz bir sayfa açıp boş boş bakmaktansa kendinden emin adımlarla çalışmaya başlayacaksınız. Eğer siz de kariyerinize yön vermek, kendi markanızı kurmak ve dijital illüstrasyonlar içerisinde kaliteden kaliteye ödün vermeden çalışmalarınıza devam etmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız Illustrator'ı açın. İlk dersimizde tasarım dünyasının kapılarını birlikte aralıyoruz. Derste görüşmek üzere.